Konuşmama üç tane Sayın Tunç Soyer'e, Tunç Başkan'a teşekkürle başlayacağım. Bunlardan bir tanesi beni uzun zamandır çalıştığım İzmir'de, hep de düşünmüşümdür. Cumhuriyet'in 100. yılında İzmir İktisat Kongresi'ne benzer bir kongre acaba İzmir'de olabilir mi diye orada bir teklif aldım ve İzmir İktisat Kongresi çalışmaları geçen Ağustos ayında İzmir'de başlamıştı. Yüksek İstişare Kurulu'nda yer aldım. Demokrasi kısmında yer aldım. Çalıştık. Dün bizim kısmımızı bitirdik. Hakikaten çok sadece güzel değil, çok önemli bir çalışmaydı. O yüzden Tunç Başkan hem bu girişimi yaptığınız için sizin liderliğinizde hem de beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İzmir'in ayrıcalıklı, İzmir'in güzelliği, İzmir'in önemi böyle bir konferansı burada yapmasıyla bir kere daha tescil edilmiş oldu. İzmir'e de teşekkürler. İkincisi, depremden önce 10 gün evvel eşimle birlikte Antakya'ya gitmiştik. 3 gün çok çok güzel bir zaman geçirmiştik. Antakya'nın güzelliği, tarihi, müzesi, insanları, restoranları, Musa'da her yeriyle. 10 gün sonra deprem oldu. Depremden 2 hafta sonra tekrardan Antakya'ya gittim, İskenderun'a gittim, Samandağ'ına gittim, Defne'ye gittim, Gaziantep'in dışında Nurdağı, İslahiye'ye gittim. Sırrı Süreyya Önder'in çok güzel, ufuk açıcı, her zaman öyledir, konuşmasında kullandığı, eleştirdiği sadakatin ne anlama geldiğini ben de size söyleyeyim. Son 4-5 yılda Türkiye'yi bu duruma getiren Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yürütme temelli, denge denetleme tanımayan, kurumları yok eden hükümet sisteminin liyakat değil sadakata dayalı yönetim tarzını benimseyen ve uygulayan yönetim sisteminin orada yarattığı enkazı gördüm. Sadakat demek ölüm demektir arkadaşlar. Oradaki insanlar öldüler, liyakat olmadığı için. Kurumlar olmadığı için. Ben oraya gittiğim zaman özellikle Antakya'da, benim görevim oradaydı. Bazı arkadaşlar İstanbul Politikalar Merkezi'nden, Sabancı Üniversitesi'nden, Tabipler Birliği ile, Türk Psikologlar Derneği ile çok iyi işler yaptılar. Onlar Maraş'a, Adıyaman'a gitmişlerdi. Orada Genç bir arkadaşımızın söylediği gibi bir taraftan devlet çoktu, bir taraftan devlet yoktu. Sivil toplum kurumlarını, belediyeleri, çok iyi iş yapanları engelleyen bir AFAD'la, bir Kızılay'la karşılaştık. Ben bu yaşımda akademik kariyerimin sonlara gelmiş bir insan olarak ve bu konularda çalışan, kafa yoran birisi olarak Kızılay'ın bu duruma düşmesinden çok çok üzgünüm. Yani Türkiye'de çadır satan, Türkiye'de kan satan, Türkiye'de Eczacılar Birliği'nin depreme tırlarla getirmiş olduğu ilk yardım ilaçları için çadırdan para isteyen bir Kızılay'a sahibiz şu anda. Holdingleşmiş bir Kızılay'a sahibiz. Depremde ilk önce holding olmayı düşünen bir Kızılay'a sahibiz. Bundan 2 ay evvel Urfa'da Harran Üniversitesi'nin davetiyle bir konuşmaya gitmiştim. Bilmiyorum gittiniz mi son zamanlarda Urfa'ya? Herkesin şikayetçi olduğu bir belediye başkanı vardı. Tunç Başkan'ın tam zıttı. Tamamıyla yol yapmak ama çok kötü yollar. Alt geçit yapmak tamamıyla çok kötü kötü alt geçit yapmak. Üst geçitler çok çok kötü. Herkes korkuyor. Trafiği rahatlatacağım diye trafiği mahveden bir sistem. Ve o gün söylüyorlardı bana, 2 ay evvel burada yağmur yağarsa ne yapacağız diye. Ve 15 kişi öldü orada. Sadakat bunu getiriyor. Selde ölümleri getiriyor. Niye ölsün canlarımız? Niye ölsün insanlarımız? Bu belediye başkanına ödül bile verildi. O yüzden sadakati hakikaten çizmek gerekiyor arkadaşlar. İzmir Belediyesi'ne, İstanbul Belediyesi'ne, bundan 3 gün evvel Toronto'da aynı konuşmaya, biraz sonra yapacağım konuşmaya benzer bir konuşma yaptım. Çok teşekkür ederim. Eskişehir Belediyesi, diğer belediyelere, İzmir'de kurucularından biri olan Ali Ercan arkadaş, onlara da el vermeye çalışıyorum. İhtiyaç haritası da oradaydı. Belediyeler oradaydı, gönüllüler oradaydı. Biraz evvel içeri girerken bir arkadaşla tanıştım. Hakikaten müthiş insanlarımız, müthiş gençlerimiz var. 2 hafta oralardaydı. Devletin olmadığı, sivil toplumun olduğu, benim deyimimle sivil toplumun yeniden canlanma olasılığını yaşadığımız bir dönemden geçiyoruz. O yüzden ikinci teşekkürüm de size tekrardan Tunç Başkan ve İzmir Belediyesi'ne. İyi ki varsınız, iyi ki oradaydınız. Çünkü o insanlar buna ihtiyaçlardı. O insanların çağrılarına belediyelerimiz, sivil toplum örgütlerimiz ilk önce yanıt verdiler. Oradan çıkarken hakikaten duygusal oluyorsunuz. Hakikaten biraz paralize oluyorsunuz. Çünkü böyle bir, yani hep diyorlar ya televizyonda görüldüğü gibi değil. Hakikaten arkadaşlar televizyonda görüldüğü gibi değil. Kıyamet gibi bir yerden bahsediyorsunuz. Antakya dediğimiz öyle bir şey, Maraş dediğimiz öyle bir şey, İslahiye dediğimiz öyle bir şey. Fakat orada düşünüyordum.
Elimde de Mevlana Celaleddin Rumi'nin aldığım bir kitabı vardı. Onu da böyle uçakta okuyordum, bir not almıştım, size onu söyleyeceğim. Ve öyle başlayacağım konuşmaya ve buradan da üçüncü teşekkürüme geçeceğim. Mevlana şöyle söylüyor. Gözyaşının bile görevi varmış, ardından gelecek gülümseme için temizlik yaparmış. Hakikaten oradaki sivil toplum örgütleri, oradaki belediyeler, gönüllüler ağlarken, çalışırlarken döktükleri gözyaşlarıyla yeni bir dönemi başlatmak istediler. Fakat soru şu, bu yeni döneme nasıl hazırlanacağız? Bu yeni dönemin parametrelerini nasıl kuracağız? Hangi temel ilkelerde Türkiye'yi yönetmek için talepte bulunacağız ki yine bu tekrardan Maraşları, Antakyaları yaşamayalım, selleri yaşamayalım, insanlarımızı, mekanlarımızı, yaşamlarımızı, canlarımızı kaybetmeyelim. Bu bağlamda da üçüncü teşekkür bu konferans için. İzmir İktisat Kongresi, ikinci yüzyıla girerken İktisat Kongresi ve bu İktisat Kongresi'nin 100 yıl evvelden aldığı derslerle ama geleceğe bakarak, o geleceğe bakış içinde ilkeleri birlikte çalışarak, birlikte konuşarak, üreterek yapması. Bence çok değerli Tunç Başkan. İzmir bunu hak ediyor ve İzmir'de olmasının çok da önemi var. Çünkü 100 yıldan sonra, biliyorsunuz 100 yıl önce, biraz sonra geleceğim, İzmir İktisat Kongresi bir ulus devlet kurma, bir ulus kurma kongresiydi. 100 yıl sonra artık kentli bir Türkiye'de yaşıyoruz. Kentli bir küresel dünyada yaşıyoruz. Bundan sonraki yüzyılın en önemli boyutlarından biri kentler olacak. Benim deyişimle kentlerin Türkiye'sinde yaşayacağız. Türkiye'nin kentlerinden kentlerin Türkiye'sine geçtik. Kentlerin Türkiye'si içinde de özel kentler var. Sadece kendileri için değil, etrafı içinde ve Türkiye içinde, ülkesi içinde de önemli olan kentler. Kentler üzerine yazdığım kitaplarda hep vurgularım ve bir chapter'ım İzmir'dir. İzmir bu kentlerin en potansiyeli. Türkiye'nin geleceği İzmir'in geleceğinde yatıyor. İzmir'in kendisini nasıl yöneteceğinde. Biz İzmir'e kent bölge diyoruz. Çünkü İzmir'den konuşmak, Manisa'dan konuşmak anlamına geliyor. Bergama'dan konuşmak anlamına geliyor. Tabii Balıkesir'e kadar gidiyor. Büyük bir, büyük bir bölge. O anlamda da bu bölgeden konuşmak, o bölgenin iyi yönetilmesi, o bölgede birlikte yaşamın olması, dinamizmin olması ama en önemlisi canlıların, yaşamın, insanların kaybolmayacağı bir şekilde bir yönetimin olması bence Türkiye içinde ve dünya içinde önemli. O yüzden İzmir'de olması da bu kongrenin çok çok önemliydi.
Dün yine bu salonda Millet İttifakı'nın partilerinin başkanlarını dinledik. Onlar da vurguladığı için buraları hızlı geçeceğim. 100 yıl evvel İzmir İktisat Kongresi bir tarafta milleti hareketlendirmek, birlikte yaşamayı, ekonomiyi güçlendirmek, öbür tarafta da devleti korunaklı hale getirmek için, yani bir ulus devlet kurmak için yapılan bir kongreydi. Cumhuriyet döneminin ilk adımlarından biriydi. Çünkü biliniyordu ki ekonomi olarak güçlüyseniz siyasi olarak da, uluslararası ilişkiler olarak da güçlü olabilirsiniz. Atatürk bunu yaparken bence 3 tane çok önemli yolu bizlere açtı. Bir modernleşme projesiydi. Belki demokrasi referansı yoktu ama modernleşme projesi olarak bugün son 10 yıldır sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da, dünyada demokrasiden sapma, rekabetçi otoriterlik dediğimiz güçlü liderlerin güçlenmesi, denge denetleminin olmaması sadece Türkiye değil, Trump Amerika'sına kadar, İtalya'ya kadar, Macaristan'a kadar, Brezilya'ya kadar. Bütün bu yerlerde gördüğümüz çok önemli bir şey var. Demokrasiden vazgeçildiği zaman, demokrasinin içi daha doğrusu oyulduğu zaman ilk yapacağınız şeylerden bir tanesi kurumları yok etmek, liyakatı yok etmek ve liyakat yerine sadakati ön plana çıkarmak. Kurumların ne kadar önemli olduğunu bugün biz sadece deprem değil, Türkiye'deki ekonomik krizde de, Türkiye'deki siyasi krizde de, devlet kriziyle de, demokrasi kriziyle de yaşıyoruz. Fakat o zaman Atatürk'ün İzmir İktisat Kongresi temelinde ve diğer alanlarda yaptığı müthiş bir o döneme dönük kurumsallaşma vardı. Belki o kurumsallaşma toplumla birleşmedi, belki o kurumsallaşma birlikte yaşama kültürünü tam anlamda yaratmadı ama bir ulus devlet kurma projesi olarak bence Atatürk'ün vizyonerliği hala da geçerliliğini sağlayan kurumlar hukuk alanında, ekonomi alanında, devletin yönetimi alanında ki örneğin Covid döneminde biz o dönemde sağlık alanında yapılan kurumsallaşmanın ne kadar önemli olduğunu gördük. İkincisi, İzmir İktisat Kongresi yapılırken ve buradan giderekten kurumlar ortaya koyulurken ikinci yapmış olduğu şey eğitime verdiği önemdi. Ve eğitime verdiği önem, bazen Atatürk konuşmaları yaparken 10 Kasım'da üniversitelerde vurgularım, çok da bilinmez. Atatürk o dönemde Maarif'in başkanı olanlar bir mektupla Amerika'nın pragmatik felsefesinin kurucularından, Amerika'daki okullar ve eğitimle de ilgili olan John Dewey'i Türkiye'ye davet eder. 1923 Amerika'dan buraya gelmek kolay değildir. John Dewey gençtir. Akıl hocası William Jameson'a, ki Amerika'nın en önemli felsefecilerindendir, sorar. Mustafa Kemal Paşa'dan böyle bir davet aldım. Eğitim reformu yapıyormuş, beni çağırıyor, gideyim mi diye. Mustafa Kemal Paşa çağırıyorsa git der ve John Dewey Türkiye'ye gelir. Türkiye'de, İstanbul'da, Bursa'da, Ankara'da çalışmalarda bulunur ve ilk maarif raporu yazılır. O maarif raporu hala geçerliliğini korumaktadır. Sabancı Üniversitesi'nde bizim önemli düşünce kuruluşlarımızdan biri eğitim reformu girişimi hala öğretmenler üzerine çalışır. Ki öğretmenler çok önemlidir. John Dewey'nin söylediği şey, kaynaklarınız yoksa öğretmenlere odaklanındır. Öğretmenlerin önemini o zamandan vurgular. İkinci vurguladığı da bugün kaybettiğimiz fakat ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz köy okulları, köy enstitüleridir. Ve köy enstitüleri bu şekilde kurulur arkadaşlar. Sonra John Dewey döner, Atatürk'ü kaybederiz. İkinci Dünya Savaşı'nda geri gelir, bakar ve bir köy enstitüsüne ziyaret eder. Dönüşünde Londra'da bir konuşma yapar ve der ki, Amerika'da biliyorsunuz orada da ırkçılıktan tutun zenginle fakir ayrımına kadar, eşitsizliklere kadar kamu devlet okulları derler onlara. Devlet okullarını kurmak o kadar kolay değildir. Der ki biz çalışıyoruz ama Atatürk döneminde Türkiye köy enstitüleriyle bunu başarmış. Türkiye'den öğrenebiliriz diye. O dönemki eğitim reformunun ne kadar önemli olduğunu üniversitede rektör yardımcısı olarak çalışan, hayatım boyunca akademisyen olarak çalışan birisi olarak son dönemlerde kabul edemediğim bir şekilde depremde okulların kapatılması, üniversitenin kapatılmasını kabul edemediğim bir şekilde eğitimin içine oyan bir yapıdan 100 yıl evvel esasında eğitime ne kadar önem verilen bir yerden başladı Türkiye. O yüzden o sadakati nasıl çiziyorsak biz bugün de çizebiliriz ve tekrardan eğitimi güçlendirip Türkiye'yi ileriye taşıyabilecek bir eğitim sistemini koyabiliriz. Üçüncüsü de sırf dış politika değil, bunları yaparken Türkiye'nin itibarını yükseltmektir. O zamanlar ben yurt dışında doktora yapmaya gittiğim zaman çok böyle şaşırmıştım. Bir sürü arkadaşım vardı Hindistan'dan, Pakistan'dan, Bangladeş'ten. Mustafa'lar, Kemaller, Mustafa Kemaller. Uluslararası ilişkiler alanında çalışıyorum. O alanda önemlilerden bir tane olan akademisyen arkadaşımın ismi Mustafa Kemal Paşa'ydı. Çünkü Mustafa Kemal sadece sömürgeciliğe karşı savaşan ve kazanan ilk lider değil, aynı zamanda ondan sonra yapmış olduğu reformlarla Türkiye'nin itibarını kazandıran, itibarını yükselten bir liderdi. Vizyoner bir liderdi. O yüzden de Türkiye o günden beri hep küresel liderlik sıralamalarında hala ilk üçtedir Mustafa Kemal. Gittiğiniz zaman Mustafa'lar vardır hala, Kemaller vardır, Mustafa Kemal Paşalar vardır.
Şöyle noktalandırayım bu itibar kısmını. Çok sevdiğim romancılardan Amin Maalouf'un son romanıyla ilgili bir mülakatını okumuştum. Amin Maalouf'un teyzesinin ismi Kemal. Kemal teyze hep şaşırıyor. Kemal erkek ismi fakat Kemal teyze diye. O da Mustafa Kemal'den geliyor. O yüzden de bunu 100 yıl evvel İzmir İktisat Kongresi ile, ulus devlet kurmayla, eğitimle ve itibarla Türkiye başardıysa bugün de başarabilir. Fakat bugün de başarırken geçmişten ders almamız, geçmişe eleştirel olarak da bakmamız, geçmişteki eksiklikleri ve artıları bakaraktan Türkiye'yi gelecek yüzyıla hazırlamamız gerekiyor. Bu bağlamda da son 8 dakikamda bunun temel parametrelerini neler olduğunu sizlerle paylaşacağım ve bu bağlamda İzmir'in performansının bu ikinci yüzyılda ne kadar Türkiye için, bölgesi için, Türkiye için ne kadar önemli olduğuyla bitireceğim. Peki bu yüzyılda bu kadar önemli bir hamleden bugüne geldiğimiz zaman ne tür eksiklerimiz oldu? Bunları biliyorsunuz. Dün liderleri de bahsettiler. Evet, bir modernleşme projesiydi. 1950'lerde demokratikleşmeye geçtik. 1980'lerde küreselleşmeye geçip önemli küresel ülkelerden, örneklerden biri olduk. 2000'li yıllarda bugün durgunluk var Türkiye-AB ilişkilerinde ama bir Avrupalılaşma süreci başladı. Gümrük Birliği modernizasyonu, ekonomide, eğitimde, Erasmus'larıyla hala Avrupalılaşma dediğim şey benim hala devam ediyor. Eğitimde devam ediyor, kültürde devam ediyor, ekonomide devam ediyor. Son dönemlerde bir de İngilizce Democratic Backsliding denen işte demokrasiden sapma, otoriterleşme dönemlerini yaşadık. Bütün bu modernleşme, demokratikleşme, küreselleşme, Avrupalılaşma ve otoriterleşme süreçleri kırılma noktaları içinde 100 yılda anladık ki demokrasiyle ilgili eksiğimiz var. Türkiye'nin demokrasi karnesi hiçbir zaman iyi olmadı. Daha evvelden iki ileri bir geriydi. Bazen bir ileri iki geriydi. Ama son dönemlerde tamamıyla bu sistemle birlikte, dünyayla birlikte otoriter bir yapıya. O yüzden bundan sonraki döneme bakarken geçmişten alacağımız en temel derslerden bir tanesinin, dün de Ali Babacan Bey de söyledi. Yani demokrasi olmayınca ekonomi de olmuyor. Demokrasi olmayınca adalet de olmuyor. Demokrasi olmayınca ekonomik gelişme de olmuyor. O yüzden demokrasiyi artık bir araç olarak, demokrasiyi artık bir sonuç olarak değil, demokrasiyi artık üzerinde çalışacağımız, koruyacağımız bir ilke, bir sistem olarak görmemiz lazım. Demokrasinin önemini içselleştirmemiz gerekiyor.
İlginçtir, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra askerlerle, özellikle içeriye atılan askerlerle, 40'a yakın askerle röportaj, mülakatlar yaparak bir rapor hazırlamıştım Sabancı Üniversitesi ve İstanbul Politikalar Merkezi içinde. O mülakatlarda şu söylenmişti. Askerler olarak biz daha evvelden hiçbir zaman hukuk, hiçbir zaman demokrasi, hiçbir zaman haklar temelinde konuşmadık. Hep güvenlik temelinde konuştuk. Hep ekonomi temelinde konuştuk. Fakat içeri atılınca anladık ki demokrasi bir temel haktır. Demokrasi bir temel ihtiyaçtır. O yüzden de bundan sonraki dönemlerde Türkiye'nin yönetimi, bundan sonraki dönemlerde İzmir'in yönetiminde demokrasi bir temel ihtiyaç olarak görülmeli. Demokrasi kıymetli bir temel ihtiyaç olarak görülmeli ve üzerine çalışılmalı. İkinci başaramadığımız birlikte yaşama. Farklılıklar içinde, çeşitlilik içinde, çokluk içinde birlikte yaşamayı işte Sırrı Süreyya da anlattı. Tam başaramadık. Fakat belli dönemler içinde gördük ki eğer biz farklılıklar içinde birlikte yaşıyorsak, eğer biz demokrasiyle, reformla 1919'larla 28'ler, 1950'lerle 57'ler, 80'le 83'ler gibi reformla, demokrasiyle birlikte yaşama temelinde yaşıyorsak Türkiye daha istikrarlı oluyor, Türkiye daha güvenli oluyor, Türkiye daha yaşanabilir oluyor. O yüzden de ikinci alan birlikte yaşamayı farklılıklarımız içinde eşit yurttaşlar olarak, eşit vatandaşlar olarak birlikte yaşamayı muhakkak muhakkak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Üçüncüsü, dün Tunç Başkan çok güzel söylüyordu, konuşmalarda vardı. Ekoloji, ekonomi dengesi. Artık yeni bir dostumuz ama aynı zamanda bize cimrik atan, bize meydan okuyan yeni bir boyutumuz, yeni bir faktörümüz var. Doğa, iklim krizi. Onu düşünmeden, onun üzerine çalışmadan yapamayız. O yüzden de bir ülkeyi düşünürken, demokrasiyi düşünürken, ekonomiyi düşünürken, birlikte yaşamayı düşünürken muhakkak iklimle birlikte, muhakkak ekolojiyle, doğayla birlikte düşünmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Doğayla birlikte düşünmeyi nasıl yapabiliriz? Antroposen diye bir kavram var. Antroposen şu demek, 17. yüzyıldan, 18. yüzyıldan ama son 50-60 yıldır dünyadaki sorunların, küresel ısınmanın, atıkların, bazı yerlerin yaşanmaz hale gelmesinin temel sorunlarından biri, depremin de olduğu gibi temel sorunlarından biri insan. İnsan odaklı olmak ve insan temelinde bakmak. Antroposen, insan temelli, insan hatası temelli bakmak anlamına geliyor.
Bence demokrasi, ekonomi, birlikte yaşam, bir kentin yönetimi, bir ülkenin yönetiminde doğaya, ekolojiye, iklime önem vereceksek insan odaklı olmaktan çıkmamız gerekiyor. Canlılara da aynı değeri vermemiz gerekiyor. Eşit vatandaşlık sadece farklı kimlikler arasında değil, benle canlılar arasında, benle doğa arasında da olması gerekiyor. O yüzden de sadece insan odaklı değil, canlı odaklı, aynı zamanda doğa, gezegen odaklı ki buna ben çalışmalarımda yaşam odaklı diyorum ve yaşamsallık ve yaşamdaşlık kavramı giderek önemli hale geliyor. Artık insan odaklı olmaktan çıkıp yönetimde yaşam odaklı olmamız, insanlar kadar canlılara ve doğaya önem vermemiz, eşit önem vermemiz gerekiyor. Vatandaşlıksa aynı zamanda yaşamdaşlık olması gerekiyor. Böyle yaparsak, insan odaklı olmaktan çıkarsak, bence kadın cinayetlerine de çocuk temelinde, çocukları yönetime katma temelinde de bir ülkeyi, bir şehri çocuk kenti, çocuk ülkesi, kadın kenti, kadın ülkesi olarak düşünmek de daha mümkün kılabilir. Ama insan odaklı olduğumuz zaman bu hamleyi yapamıyoruz. Yaşamdaşlık, yaşamsallık bence demokrasi kadar, birlikte yaşama kadar önemli. Hep Tunç Başkan'ın söylediği dördüncü boyut, döngüsellik. Artık sadece çıkar temelli, artık sadece büyüme temelli, artık sadece daha da iyi olalım, daha da kazanalım, daha da güçlü olalım temelli değil. Daha döngüsel olmak durumundayız. Durmamız, biraz yavaşlamamız, tekrar üretmemiz, tüketime karşı kendimizi dik durmamız, aşırı tüketim boyutlu olmamamız, kendimizi reklamcılara vermememiz. O yüzden de her an, her zaman canlılarla, doğayla birlikte tüketimi, bütün alışkanlıklarımızı yeniden düşünmemiz ve ekonomiyi özellikle döngüsel hale getirmemiz gerekiyor. Farklılıklarla birlikte yaşayacağız, tarihimizle birlikte yaşayacağız, doğamızla birlikte yaşayacağız ama ona göre de daha dayanışmacı, daha döngüsel bir ekonomi, bir yaşamı kurmak durumundayız. Son iki tanesi, kesişimsellik ve bağlantısallık. Ben inanıyorum ki ikinci yüzyıl sivil toplumun, kentlerin, kent yönetimlerinin yüzyılı olacak. İkinci yüzyıldaki meydan okumalar ki nereye doğru gittiğini bilmiyoruz. Büyük bir belirsizlik içinde. Çok sorunlu bir yere de gidebilir bundan sonraki yüzyıl. Dayanışmacı farklı bir yere de gidebilir. Türkiye'yi, kentlerimizi bu belirsizliğe, bu güvensizliğe karşı konumlamamız ve hazırlamamız gerekiyor. Bunu hiçbir devlet, demokrasi olsa da hiçbir hükümet tek başına yapamaz. O yüzden de muhakkak sivil toplum örgütleriyle, muhakkak kentlerin kent konseyleri, kooperatifleri, yerel yönetimleriyle birlikte çalışması lazım. Hatta sivil toplum örgütleri üzerine yaptığımız çalışmalar gösteriyor ki, örneğin kadın hareketleri aynı zamanda ekolojiyle ve ekofeminizm diye bir şey çıkıyor. Tek bir sivil toplum örgütü tek bir odak noktasıyla değil, birden farklı odak noktasıyla birlikte çalışıyor. O yüzden bağlantısallık, sivil toplum örgütleri arasındaki dayanışma, sivil toplum belediye dayanışması ve bu anlamda devlet, hükümetten sivil topluma kadar bir bağlantısal yapıda yönetimin hazırlanması ve uygulanması gerekiyor. Tabii bu son nokta olarak da bence en önemliyi getiriyor. Kurumsallaşma ile birlikte kapsayıcı olmamız gerekir arkadaşlar. Kapsayıcılığı, hak temelli kapsayıcılığı sonuna kadar müdafaa etmemiz, sonuna kadar uygulamaya sokmamız gerekiyor. Kapsayıcılığı sordukları zaman insanlar zorlanıyor akademik olarak anlatmakta ama kapsayıcılık örneğin Yeni Zelanda'da Covid döneminde hükümet, belediyeler, sivil toplumun kapsayıcı, birbirinden öğrenen şekilde uygulamasıyla Yeni Zelanda'yı Covid döneminde başarılı ülkeler haline getirdi. Onlardan biri o. Buna karşı Amerika'dan örnek vereyim. Trump Amerika'sının kapsayıcılığın tam tersi, dışlayıcı olan yapısı Amerika'yı çökmüş devlet durumuna getirdi Covid döneminde. O yüzden kapsayıcılık akademik olarak düşündüğümüz zaman nasıl anlatacağız diyebileceğimiz bir referans, bir kavram olabilir ama kapsayıcılık esasında bir ülkenin daha istikrarlı olması demektir. Bir ülkenin daha yönetilebilir olması demektir. Bir ülkenin sorunlara, ki bu sorunlar biraz evvel söylediğim gibi bu küresel belirsizlik içinde çok daha bizleri vurabilen, çok daha etkili olabilen meydan okumalar, bunlara karşı ülkenin direncini arttırandır. Kapsayıcı olmak dirençli olmaktır. Kapsayıcı olmak yönetmek demektir. Kapsayıcı olmak, yine depremle bitireyim. Orada çünkü söylemiştim Hakkari'de ve İslahiye'de. Birisi sorduğu zaman ne demektir hocam kapsayıcı olmak diye. Buradaki insanların, enkaz altındaki insanların ölmemesi demektir. O yüzden de sadakati silip liyakatla, kapsayıcı olduğumuz zaman, yaşamdaş olduğumuz zaman demokrasiyi bir elimizde tuttuğumuz, üzerinde sürekli uğraşacağımız bir hayat tarzı, bir yönetim biçimi olarak gördüğümüz zaman Türkiye'nin ilerisi vardır. Türkiye 100 yıl önce yaptığını bugün de ikinci yüzyılda yapabilir. Çok önemli, etrafına katkı verilen bir ülke haline gelebilir. O yüzden de ben Tunç Bey liderliğinde İzmir Belediyesi'ni bu konferans düzenlediği için, beni davet ettiği için ama en önemlisi hala okuyorum gazetelerde bu enkazla, bu depremle oradaki insanlara el verdiği gönülleri için çok tebrik ederek ve teşekkür ederek konuşmamı bitiriyorum.